Öğretmenim biz şimdi bu okula yeni başladık ya. Sabahki ders programımız ne olacak acaba, söyler misiniz?
Ders programını sınıf girişinde yazıyor çocuklar, bana sormayın. Şimdi size yatak odanızı göstereceğim, tamam mı?
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne ve babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler kanala abone olsun, bildirimleri açsın. Şimdi videomuza devam edelim.
Sakın ben size bir şey sormadıkça bana cevap vermeyin. Bakın ben çok hızlı sinirlenen bir öğretmenim, tamam mı? Sinirlenirsem ne yapacağımı bilemem.
Anlaşıldı öğretmenim, tamam der. Bir de ben size bir şey soracaktım.
Ne soracaksın?
Ya benim bir arkadaşım var da o da bu okula gelmek istiyormuş. Ama biraz da korkuyormuş. Sizi arayacağım, misafir öğrenci olarak gelebilir mi?
Normalde okulumuz misafir öğrenci kabul etmez.
Ne olur öğretmenim, ne olur ya, o benim en yakın arkadaşım.
Arda kim gelecek oğlum?
Babacım ya, Rüzgar da gelmek istiyormuş.
Oho, Rüzgar da gelsin, çok iyi olur.
Öğretmenim Rüzgar da gelsin lütfen.
İyi bakalım, tamam gelsin.
Rüzgar gelebilirsin kardeşim, izin verdi öğretmenim.
Anlaşıldı birader, geldim hemen, indim aşağıya işte, geliyorum içeriye.
Anlaşıldı, tamam.
Kusura bakmayın, geciktim birazcık öğretmenim. Ben şöyle Arda'nın yanına yanaşayım bari.
Aferin, tamam.
Ya Arda, birader, bu öğretmen niye bu kadar korkunç ya?
Yok mu oğlum, çok tatlı kadın.
Ya birader, bunun neresi tatlı, kafayı mı yedin sen?
Kendi aranızda konuşmayın çocuklar.
Tamamdır öğretmenim, kusura bakmayın.
Öğretmenim ya, benim çok uykum geldi de artık uyuyabilir miyiz? Tamam o zaman gelin de size yataklarınızı göstereyim.
Yataklarımız mı? Biz sınıfta uyumayacak mıydık?
Anlayamadım evladım.
Hani öğretmenim, yatılı okul ya burası, sınıfta uyumayacak mıydık?
Ya Rüzgar birader ne saçmalıyorsun sen?
Harbiden oğlum, ne sınıfı ya, yataklarımızda uyuyacağız, sınıfta mı uyuyacağız bir de?
Ne bileyim oğlum ben ya, yatılı okulu öyle sanıyordum.
Neyse, boş konuşmanız bittiyse hadi bakalım içeriye. Fakir ailesinin artık uyuması lazım, sabah dersleri var.
Öğretmenim ya, siz arkadaşlara yatağı gösterirken ben de üst kattan bir ders programını alabilir miyim?
Hadi git al bakalım.
Tamamdır öğretmenim, ben hemen işimi halledip geliyorum.
Hadi bakalım sizler de şu içeriye geçin artık.
Tamam öğretmenim, yataklarımıza uyumak için sabırsızlanıyorum.
Aynen ben de.
Allah Allah ya, ders programı neden sınıfta olur ki? Bunların bizde olması gerekmiyor mu? Neyse yapacak bir şey yok artık, sınıfı tanımak lazım ya. Allah Allah, hani girişindeydi, burada hiçbir şey yok ya. Neyse bakalım bir de içeriye bakayım. Hı, burada da yok ya. Allah Allah, öğretmenim koymayı mı unuttu acaba? Belki masasındadır, şöyle masasına bakayım. Allah Allah, burada da yok. Bilgisayarda bir şey açık ama. Hı, ceza tablosu mu? Ne alaka ya? Burada çok değişik şeyler yazıyor. Hayır, bunlar ne böyle? Ceza 1, çocuklar gece sessiz durmazsa onlardan yani yapılar. Anlayamadım. Nasıl yani Ya yani mi yapılar? Yok canım, şakadır herhalde. Neyse okumaya devam edelim. Ceza 2. Bir öğrenci sözümü uygulamazsa onu ata çevirir ve kullanırım. Allah Allah, burada neler oluyor ya? Kural 3. Öğrenciler yatak odasına geçtikten sonrasında okulun bütün çıkış kapıları kilitlenir büyüyle. Hayır olamaz. Nereye düştüm ben? Hayır olamaz. Hemen aşağı inmem lazım. Herkese uyarmam lazım. Bu okul lanetli. Öğretmen iyi birisi değil. O bir canavar. Herkese uyarmam lazım. Önce bir kapıya bakayım. Hayır, kapı kapanmış. Nasıl olur? Orada yazanlar gerçekmiş harbiden.
Olmaz kızım, yanımızda yatamazsın. O yatakta baban yatacak ya. Senin yatağın burası.
Bana ne anneciğim, bana ne ya? Ben yanınızda yatmak istiyorum.
Öğretmen öyle ayarlamadı ama kızım. Sen en sonda yatacaksın.
Hayır anne, ben orada yatacağım.
Ya birader, bu okul ve şu öğretmen sence de fazla garip değil mi?
Yo kardeşim, neresi garip, Allah Allah, bildiğin yatılı okul işte. Bir gariplik mi olmalı?
Ne bileyim birader, çok değişik bir öğretmendi yani, öyle söyleyeyim.
Hayır, sessiz olmalısınız. Bu sesler de ne? Durun, sessiz olun bakayım.
He, ne oluyor babacığım?
Fakir amca niye bağırdın?
Hayırdır aşkım, bir şey mi oldu? Bulabildin mi ders programını?
Bekleyin, anlatacağım. Şu kapıyı bir kapayım. Ders programında değil, çok başka bir şey buldum. Ay sizi göremiyorum babacığım ya. Şu ışığı bir açayım ben. Dur, sakın o ışığı açma. Ayrıca kimse yüksek sesle konuşmasın, ses yapmasın, bağırmasın, tamam mı?
Ya fakir amca ne oluyor, açıklasana, korkutuyorsun bize.
Harbiden babacığım, niye açıklamıyorsun? Korkuyorum vallahi ya.
Çocuklar, bu okulda bir gariplik var, ben size söyleyeyim. Bu okul lanetli bence.
Niye ki babacığım?
Öğretmenin bilgisayarında öğrencilerin ceza tablosunu okudum. Gecenin yarısı yüksek sesle konuşan öğrencileri yani yapıyormuş bu öğretmen.
Ne yani mi? Biz 2 saattir konuşuyoruz yüksek sesle.
Yok babacığım ya, o şakadır, espridir. Sen yaşlısın ya, anlamıyorsun der.
Ne yaşlısı be? Ben bu yaşıma kadar geldim. Her şeyi de okurum, anlarım.
Babacığım özür dilerim, ben öyle demek istemedim.
Başka cezalar da vardı tabi orada.
Neymiş aşkım o, korkutuyorsun beni.
Eğer ki bir öğrenci öğretmenin sözünü dinlemezse öğretmen öğrenciyi ata çevirip kullanıyormuş.
Ne, ata mı çeviriyormuş ya babacığım, burası büyülü mü Allah Allah. Şimdi beni de korkutmaya başladın.
Evet oğlum, burası büyüle. Bir kural daha vardı. Neydi tam hatırlayamıyorum. Aceleyle çıktığım için dur bir düşüneyim. He, hatırladım.
Neymiş amca?
Öğrenciler yatak odalarına girdiğinde okulun bütün çıkış kapıları kapanıyor ve büyüyle mühürleniyor. Yani anlayacağınız istesek de buradan kaçamıyoruz, bir şey yapamıyoruz.
Hayır babacığım, yoktur öyle bir şey.
Emin miyiz fakir amca? Bak ben çok korkuyorum. Geldiğime pişman oldum.
Evet eminiz, o yüzden bütün yatakları şu kapının önüne koyalım.
Aşkım biz nerede uyuyacağız?
Yerde yatacağız, yapacak bir şey yok. Hadi çocuklar, çok az kaldı, merak etmeyin, Bitecek şimdi.
Ya babacım nereye bitecek? Manyak mısın ya? Bütün kapıyı doldurduk zaten. Daha nereye koyalım anlayamadım ki.
Yeterli fakir amca, bu kapıyı zaten açamazlar. Biz birbirlerine kilitleyerek koyduk yataklara.
Olmaz öyle çocuklar. Bakın şurada iki, arka tarafta da bir tane kaldı. Hadi onları da koyalım.
Ya onları koysak da bir şey değişmeyecek babacım. Onlar da uyuyalım bari.
Evet fakir amca ya, yerde yatılmaz, yer tahta.
Nasıl olur çocuklar aşkım?
Ya siz olayın ciddiyetini anlamadınız galiba. Çok ciddi bir konum bu.
Nasıl yani babacım, anlayamadım.
Neyini anlayamadınız çocuklar ya? Allah Allah. Bu okul lanetli diyorum. Öğretmenin her an ne yapacağını hiç kimse bilemiyor. O yüzden bence dediğimi yapsanız iyi olur.
Ya ben korkmaya başladım ya. Şu camları kırıp çıkamıyoruz mu?
Camları mı? Babacım ne diyorsun bu işe? Camları kırıp çıkamaz mıyız?
Denedim olmuyor. Sanki tuğladan bir taş gibi.
O zaman yapacak bir şey yok. Biz burada bekleyeceğiz, siz uyuyacaksınız. Nöbet değişimi yapacağız.
Tamamdır. İlk nöbet sizde çocuklar. Sakın uyumayın bakayım, tamam mı?
Uyumayız babacım, merak etme.
<laughs> Geliyorum canım öğrencilerim.
Hadi çocuklar, çok az kaldı. Merak etmeyin, bitecek şimdi.
Ya babacım nereye bitecek? Manyak mısın ya? Bütün kapıyı doldurduk zaten. Daha nereye koyalım anlayamadım ki.
Yeterli fakir amca, bu kapıyı zaten açamazlar. Biz birbirlerine kilitleyerek koyduk yataklara.
Olmaz öyle çocuklar. Bakın şurada iki, arka tarafta da bir tane kaldı. Hadi onları da koyalım.
Ya onları koysak da bir şey değişmeyecek babacım. Onlar da uyuyalım bari.
Evet fakir amca ya, yerde yatılmaz, yer tahta.
Nasıl olur çocuklar aşkım?
Ya siz olayın ciddiyetini anlamadınız galiba. Çok ciddi bir konum bu.
Nasıl yani babacım, anlayamadım.
Neyini anlayamadınız çocuklar ya? Allah Allah. Bu okul lanetli diyorum. Öğretmenin her an ne yapacağını hiç kimse bilemiyor. O yüzden bence dediğimi yapsanız iyi olur.
Ya ben korkmaya başladım ya. Şu camları kırıp çıkamıyoruz mu?
Camları mı? Babacım ne diyorsun bu işe? Camları kırıp çıkamaz mıyız?
Denedim olmuyor. Sanki tuğladan bir taş gibi.
O zaman yapacak bir şey yok. Biz burada bekleyeceğiz, siz uyuyacaksınız. Nöbet değişimi yapacağız.
Tamamdır. İlk nöbet sizde çocuklar. Sakın uyumayın bakayım, tamam mı?
Uyumayız babacım, merak etme.
<laughs> Geliyorum canım öğrencilerim.